Giriş beğendiniz değil mi? Açıkçası ben bayıldım. Buradan Tüge'ye hazırladığı bu kısa video için teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Biraderim kesinlikle efsane olmuş bu video. Bunun başka versiyonlarını da isteyeceğim senden. Unutma. <laughs> Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bolca sizlerin yorumlarınızı okuyup biraz da kendimden bahsedeceğim. Çünkü artık işin rengi değişmeye başladı ve bazı açıklamalar yapmam gerekiyor sizlere. Hazır mısınız? O halde hadi başlayalım. Öncesinde bir elin parmağını geçmeyecek kadar kişiler tarafından takip edilirken şimdi nicenizden efsane yorumlar alır oldum. Aslında burada sizlere tamamen tecrübe aktarımı yapıyorum. Hayatımın içinden kesitlere, başarılarımı ve bütün başarısızlıklarımı sizlere anlık olarak paylaşıp benim ben olmamı sağlayan kitaplardan bahsediyorum. Açıkçası bu konuda sizlerden takdir alabilmek, hatta sizin hayatınızda küçücük de olsa etkim olduğunu bilmek o kadar gurur verici ki. YouTube'a ilk başladığım zamanlarda bu kadar gelişeceğimizi, bu kadar çok kişiye ulaşabileceğimizi, bundan çok çok daha fazlasını hedefleyeceğimizi birlikte hiç düşünemezdim. Bu kadar böyle iyi yorumlar gelebileceğini, insanların hayatlarına böyle dokunabildiğimizi, okuduğum kitaplardan, kesitlerden kendime kattıklarımı sizlere aktararak sizlerin de hayatında küçük de olsa değişikliklere yol açabileceğimi tabii ki iyi anlamda düşünmüyordum. Bu kadar etkili olabileceğini açıkçası bilmiyordum. Sadece bir hayaldi benimkisi ama şimdi geldik bugünlere, aslında daha yolun başındayız. Bunlar hiçbir şey. Ve farkındaysınız artık bir Telegram grubu oluşturduk. Telegram grubumda sizlere özel YouTube'dan önce bazı paylaşımlar yapıyorum. Daha da güzeli artık bir Twitch kanalımız var. Şimdiden Twitch kanalımızda 100'den fazla kişiye ulaştık ve birkaç gün içerisinde yayınlara da başlayacağız. Belki de sen bu videoyu izlerken çoktan başlamış oluruz. Twitch kanalında çok çok daha eğleneceğiz. Çünkü Twitch daha özgür bir platform olduğu için YouTube'a göre orada beni geliştiren, bana katkısı olan videoları birlikte izleyeceğiz. Belki birlikte kitap okuyacağız ya da birlikte motivasyonun dibine vuracağız.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Şimdiden buradan beni ilgiyle takip eden, daha benim ilk günlerimden itibaren eski, kötü editli, kötü montajlı, sıkıcı videolarımdan bu yana bugüne kadar beni takip eden herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İnanın bunu hiç laf olsun diye söylemiyorum. Benim çoğu zaman yeni bir video çekme sebebim tamamen sizlersiniz. Çünkü her düştüğümde, her canım sıkıldığında ve her moralim bozulduğunda sizlerden gelen birkaç iyi yorumla tekrar kamera karşısına kendimi attım. Bugün de aslında video çekmeyecektim ama o kadar güzel yorumlarınız vardı ki bugün yorumlarınızı okuyorum adını bir video paylaşmak istedim.
Farkındayım, çok uzattım ama uzatmaya ihtiyacım vardı. Bunları size söylemeden yapamazdım. Bu arada yorumlara geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Yorumlarını okumadığım arkadaşlar lütfen bana gönül koymasın. Bir sürü ama bir sürü o kadar güzel yorumlar vardı ki hangi birisini seçeceğimi bilemedim. Pek çoğunu kaydettikten sonra rastgele aralarından bazılarını şimdi sizlere seslendireceğim. Abi seni çok seviyorum. Kral adamsın. Senin sayende kitap okumaya başladım. Teşekkür ederim. Ya dostum iyi ki varsın. Süper bir yorum. Çok mutlu oldum bunu okuyunca. Gerçekten hiç tanımadığım, görmediğim bir insanın bana bu şekilde sevgisini aktarması, hatta ondan çok çok daha önemlisi onun hayatında küçücük bir etki yaratmış olmam, tekrar kitap okumaya başlamasını sağlamak müthiş bir şey. Samimiyetiniz için teşekkür ederim. Söyledikleriniz gerçekten çok kıymetli. Başarıya ulaşmaya çalışırken fark etmeden yaptığım şeyleri sistematik bir şekilde anlatıyor olmanız çok etkileyici. Doğru yolda olduğumu hissediyorum. Pek çoğumuz bir iş ya da bir olay karşısında çabalarken, çalışırken doğru yolda olup olmadığımızı bilmiyoruz ve bu noktada başka insanların da sizlerle aynı yoldan geçtiğini bilmek gerçekten güven verici. Burak Bilici candır. <laughs> Eyvallah kardeşim. Abi lütfen sık video at, seni özlüyoruz. <laughs> Dostum çok teşekkür ederim. Beni genelde sadece Barney'nin özlediğini düşünürdüm. Ama sizlerden de böyle özlemekle alakalı şeyler duymak beni çok mutlu ediyor ve hemen kamera karşısına geçmeye beni teşvik ediyor. Abi o kadar keyifli izliyorum ki sen çok iyisin. Estağfurullah kardeşim. Sadece hayatımdan kesitleri sana aktarmaya çalışıyorum. Keyifli izlemene de çok sevindim. Videolarındaki samimiyetin, öğrenmeye ve kendini geliştirmeye duyduğun hevesin, kitaplara bakış açın ki kitap okumayı yazarlarla yapılan bir sohbete benzetmen benim de kitaplara farklı bir açıdan bakmama vesile oldu. Kitaplarla kurduğun dostluk bağını daha da kuvvetlendirdi. Teşekkürler. Twitch yayınlarında büyük bir heyecanla bekliyorum. Her şey gönlünce olsun güzel insan. <laughs> Çok teşekkür ediyorum ya. Harbiden of. Çok mutlu oldum be. Ama gerçekten öyle ya. Ben kitap okumayı aslında sadece fiziksel bir eyleme, sadece kitap okumaya benzetmiyorum. Aslında kitap okumak o kitabı yazanla, o kitabın yazarıyla, hatta o kitabın içerisindeki karakterlerle sohbet etmek, konuşmak demektir. Bu yüzden size diyorum ki ben kitap okuyan insanın zamanla etrafındaki insanlar azalır. Çünkü kitaplarla, yazarlarla o kadar kaliteli sohbetler yapıyorsunuz ki etrafınızda diğer insanlarla yapacağınız o sahte boş sohbetler o kadar gereksiz geliyor ki size. Artık bir yerden sonra tatmin olamıyorsunuz ve hemen geriye dönüp evinize koşup kütüphanenizden, kitaplarınızdan bir kitap alıp orada efsane bir sohbetin dibine vurmaya başlıyorsunuz tekrar. 100. kez söyleyeyim, enerjiniz çok iyi. Enerjimin iyi olmasının sebebi inanın sizlersiniz, çünkü sizlerden böyle güzel yorumlar alıyor olmak, sizlerin böyle hayatında küçük de olsa çok güzel, çok tatlı etkilere yol açıyor olmak beni çok mutlu ediyor. Burak abi senin sayende kitap okuma alışkanlığını yeniden kazandım. Bu yüzden sana çok teşekkür ederim. Seviliyorsun kral. <laughs> Dostum aslında benim sayemde değil. Aslında senin için olan bir şeyi filizlendirmiş, belki de ateşlemiş oldum. Sen zaten kitap okumayı istiyormuşsun. Ben buradan bunu anladım. Ama yine de çok mutlu oldum. Küçücük bir etkim olduğu için sana. Bu ve bunun gibi o kadar çok yorum geliyor ki sizlerden. Tekrar kitap okumaya başladığınızla ilgili, tekrar kitap okuma alışkanlığını kazandığınızla ilgili, kitapları sevmenizle alakalı falan. Aslında bir insana yapılabilecek en güzel şey, en büyük iyilik onların tekrar kitap okumasını sağlayabilmek. Ben de buradan benim kitap okumamı sağlayanlara çok teşekkür ediyorum.
Yakında zaten benim kimlerden etkilendiğimi, benim hayatımda kimlerin etkisinin olduğunu ve benim kimlerden, hangi başarılı milyoner insanlardan yararlandığımı sizlere detaylı bir videoda bahsedeceğim. Kral, iyi ki varsın. Sayende hayatımı düzene sokuyorum. İşte bu da efsane bir yorum. Bu da efsane bir düşünce. Çünkü bak adam yine benim videolarımdan küçücük bir etki almış ve hayatını düzene sokmaya başlamış. Ben de aynı senin gibi başlamıştım. Ben de senin gibi kendi hayatımı düzene sokmaya başlamıştım. Daha elimde hiçbir şey yokken, hayatım darmadağın bir haldeyken sadece YouTube'dan videolar izleyerek, YouTube'da çeşitli kaynaklarda kendime geliştirecek, bana etkisi olabilecek birkaç insanı izleyerek hayatımı düzene sokmaya başlamıştım. TEDx konuşmaları izliyordum, motivasyon konuşmaları izliyordum. Her gün bir şekilde yemek yerken, odamı toparlarken, başka işlerle uğraşırken her zaman karşımda bana iyi gelebilecek, benim hayatımda etkisi olabilecek bir video açık olurdu ve onları izlerken işlerimi hallederdim. Ve gerçekten size çok samimi söylüyorum, şu an olduğum hayatı yaşamamı, şu an olduğum Burak olmamı kitaplara borçluyum. Kitap okumamı ise, kitaplara başlayabilmeyi ise YouTube'daki izlediğim bazı videolara borçluyum. Gerçekten iyice araştırırsanız size neyin iyi gelebileceğini, size nelerin iyi gelebileceğini keşfedebilirsiniz. Ve ben de zaten bu noktada YouTube'a başlamıştım. Bu noktada bana iyi geldiğini düşündüğüm, benim hayatımda olumlu etkisi olan her şeyi, hatta olumsuz etkileri olan şeyleri bile sizlerle paylaşmak istemiştim. Ve şimdi bakın <laughs> nerelere geldik. Neyse, daha yolun başındayız. Henüz bir yere geldik diyemeyiz. Bu noktada sizlerle birlikte yolumuza devam edeceğiz. Eğer sizler benim videolarımı arkadaşlarınızla paylaşıyorsanız, videolarıma yorum yapıp beğeniyorsanız ve abone değilseniz de abone oluyorsanız eminim kısa zamanda çok çok daha fazla insana birlikte ulaşacağız. <laughs> Neyse, yakında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.